Fatma her şeyi anlattı, işte tüm gerçekler Esra Erol ile aynı dakikada kanalımızda. Türkiye bu skandalı konuşacak. Fatma Ahmet TikTok hesabından yaptığı paylaşımlarla mutlu olduklarını ve birbirlerini sevdiklerini söylüyorlar. Hem birbirlerine olan aşkları, hem de eğlenceli hallerini sosyal medya platformunda paylaşan çift gündemde. İnsanlar merak ederek nasıl videolar paylaştığını araştırıyorlar ve bu videolar hakkında onların görebileceği yorumlar yapmak istiyorlar. Melahat Oruç engelli kızının evli ve çocuklu bir adama kaçmasından dolayı rahatsız olmuş ve kızını bulmak için Esra Erol programına katılmıştı. Fatma Oruç ise evlendiği Ahmet ile mutlu olduklarını söyleyerek herkesi şaşkına çevirdi. Gelelim canlı yayında olay yaratacak açıklamalara. Fatma gözyaşlarını tutamadı, canlı yayında hıçkırarak ağladı. Esra Erol neden ağladığını sorduğunda nedenini söylemedi. Fatma dün yayından sonra seninle konuşabilir miyim, her şeyi anlatacağım Esra abla dedi. Bugün Fatma kayınvalidem ve eşim tarafından şiddet gördüğünü söyledi. İstanbul'dan Faruk'la geldiğini ve ardından vurduğunu söyledi. Ahmet kesinlikle Faruk'la ilgisi yok, yalan söyledi ondan vurdum dedi. Kayınvalidem bana şiddet uyguluyor diyen Fatma, Ahmet'in annesi şiddet uygulayıp, bunu kimseye söylememesini iddia etti. Kayınvalidesi bu iddiaları reddediyor. İbrahim ile ilgili bir sır olduğunu söyleyen Fatma kayınvalide bu iddiaları da reddetti. Her şeyle İbrahim'in ilgilendiğini, Fatma'yı doktora İbrahim'in götürdüğünü söyledi. Evin bütün kararlarını İbrahim verdiğini iddia ettiler. Fatma'nın Selçuk adındaki abisi ben İstanbul'a gelip sizleri orada diye argo kelime kullandı. Boşanmak istediğini 5 dakika önce beyan eden Fatma, Esra Erol'a tekrardan boşanmayacağını söyledi ve ardından ikili oynaması kafaları iyice karıştırdı. Fatma'ya kayınvalidesi ben Fatma'yı seviyorum deyince, Fatma evet beni değil sen parayı seviyorsun dedi. Stüdyoda yine gergin anlar yaşandı. O evin içinde psikolojik, cinsel ve bedensel şiddete maruz kaldım diyen Fatma ardından canlı yayında bunları söylemediğini iddia etti. Ben dün size her şeyi yalan söyledim diyen Fatma yine Esra Erol'un sabrını zorladı.